Like a Hellcat.
Manyak. Bakın. Hesaba bakın. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi değil miydi adı? Oyun kasıyorum ya. Ya. Ha, evet. Evet. Şimdi burada bir kutu biriktirdim. Bir saatimi aldı. Çok. Şimdi bunu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Oyun kasıyorsa şey özür dilerim. Öbür hesabımlarda kasıyor. Altını yorumlara yazın. Hiç bakmayın. Bakmadım, yalan mı? Ya nasıl ya? yedi bin yedi yüz yetmiş yedi değil mi bu ya? Ananı satayım. Ananı satak mı? Neyse. Ben bunu yapayım bir durdurayım. Neredeyse bir saatimi yine alacak. Neyse. Arkadaşlar.
Where will I put my friend?